Yılın en iyi spor kulübü İstanbul Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü.
Beni bu ödüle layık gören seçici kurula, kulüp başkanımız Profesör Doktor Ahmet Murat Bülbül'e ve Bakırköy Belediye Başkanımız Sayın Bülent Kerimoğlu'na çok teşekkür ediyorum.
Yılın spora hizmet ödülü Mansur Güneş, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Destek Hizmetleri Daire Başkanı.
2020 yılı yılın spor enleri arasına girmekten büyük bir onur duyuyorum.
Yılın spor yöneticisi Renay Onur, Spor İstanbul Genel Müdürü.
Yılın yöneticisi ödülünü aldığımı öğrendim. Çok teşekkür ederim.
Bu etkinliğe katkı sunan tüm yönetici arkadaşlara teşekkür ediyorum.
Bizler Türkiye'de kulüp ve belediye işbirliğine güzel bir örnek olduğumuza inanıyoruz.